Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 33K cevherimiz var. Ana hesaptayız. Şöyle bir mağaza diyelim. Hadi bakayım. İlk arkadaşlar şuradan 107-113'lük bir paketimizi açalım. Ondan sonra Ballon d'Or paketlerine geçeceğiz. Hadi hocam şuradan güzel bir şey gelsin artık. Ya şuradan hiçbir güzel bir şey açamayız. Abi derken direkt 107 geldi. Bu ne hocam? Ya berbat daha yani. İnşallah neyse Ballon d'Or'da bir şeyler yapalım diyelim. Hadi bakayım. Haydi hocam. Haydi hocam. Tam tamına 10 tane Ballon d'Or paketi açacağız bu arada. İlki maalesef kötü geldi. Hemen ikincisine geçelim. İkinci de kötü. Yani ikinci de kötü. Farklı bir şey deneyeceğim bu sefer. Bir şu paketi açalım. Bir momentumu şaşırtalım hocam. Belki bir şaşırır <laughs> eder derken evet. Hollanda, Medeo, İkon, 111 Rijkaard. Şaka yapıyorsun. Abi pakete bak, pakete 111 Rijkaard gelen çıkan oyuncuya bak. Hocam şaka yapıyorsun. Bu nasıl bir paket? Bu nasıl bir oyuncu? Abi şaka yapıyorsunuz. Ya böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Abi diğerlerini açmama gerek yok. Neyse, neyse. Hemen bir şöyle Ballon d'Or'a geçelim. Tekrardan şuraya geldik. Çok iyi oldu bu arada. Devam edelim. Bir kez daha yandı. Arjantin, Meo, Liverpool. Arjantin ki McAllister falan mı derken McAllister. Hadi bakayım. Tekrardan açacağım. Tekrardan bir tane daha buradan patlatacağım. Hadi bakayım. Yan abi. Yan abi. Yandı. Hocam ne oluyor? İngiltere. Real Madrid. Bellingham. Bellingham kaç? 110'luk Bellingham. Abi ne oluyor? Ne oluyor? 110 Bellingham. Ah be, düşükmüş. Fiyatı düşükmüş. Bu ne oluyor arkadaşlar? Böyle bir paket açılımı yok. Neyse. Hadi bakayım biz 3K'la devam edelim. Bitti zaten oradakilerde 1.5K'lık. Devam ediyoruz hocam. Haydi bir tane daha. Bir tane daha. Ah be. Olmadı. Ve son 4 tane kaldı arkadaşlar. Ben böyle bir paket açılımı yaşamadım bu arada. Arkadaşlar bu arada bu paketi açmadan önce yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu paketlerden size en yüksek kaç çıktı? Hangi oyuncu çıktı? Bir de arkadaşlar kaç gensiniz? Onu yorumlarda belirtin lütfen. Şöyle bir devam edelim pakete. Son 3 paket. Kötü. Kötü. Haydi abi son 2 paket. Haydi hocam. Haydi hocam. Patlatalım geliyor. Evet. İngiltere.
Sağ orta saha, Chelsea, Aduike falan var mıydı? Palmer, Cole Palmer düşükmüş zaten. Yapacak da bir şey yok. Şöyle bir hocam son paketi taşmadan önce şöyle bir şey yapacağım. Hadi abi şöyle bir basalım sağa sola tuşlara. Abi lig takasımızda bu arada kaç oldu? 54K olmuş. Şu Barzakli'yi de alalım artık. Neyse hocam. Mağaza dedik. Ballon d'Or dedik. Ve geliyor. Hadi bakayım. Haydi hocam. Haydi hocam. İşte bu. İşte bu. Hollanda. Medeo. Rijkaard yine mi geliyor? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Rijkaard yine geldi. Satılamaz geldi. Böyle bir paket açılımı yok arkadaşlar. Böyle bir paket açılımı yok. Gerçekten çok güzel bir paket açılımı oldu. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Video izlediyseniz kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.